Ayrılıktan sonra kötü bir ruh hali içindedir. Tam o anda gökyüzünde bir kayan yıldız süzülür. Adam hemen kayan yıldıza dilek tutar. Herkesin gerçek kimliğini görebilmeyi diler. Dileğini bitirdiği anda kayan yıldız onun üzerine düşer. Sonuç olarak insanların kimlik bilgilerini görebilme yeteneğini kazanır. Bir gün adam otobüse biner. Biletçi ona emniyet kemerini takmasını hatırlatır. Bir saniye sonra onun kimlik bilgilerini görür. Kadının aslında bir emlak satıcısı olduğunu öğrenir. Bunu duyunca biletçi çok şaşırır. Şoför merakla adama kendi kimliğini görüp göremediğini sorar. Adam şaşkınlıkla öğrenir ki şoför aslında bir katildir. Bunu duyan şoför silahını çıkarmak üzere olur. Fakat kimse adamın sözlerine inanmaz. Aksine hepsi ona güler. Adam onları umursamaz. Kapıya doğru koşarak otobüsten inmek ister. Biletçi onu sakinleştirmeye çalışır ama adam direksiyona yapışarak otobüsü durdurmaya çalışır. Bu tehlikeli hareket diğer yolcular tarafından engellenir. Polis çağrılır ve adamın tutuklanması istenir. Adam polise gerçeği anlatır. Polisler de inanmaz fakat bir kadın adamın sözlerine inanır. Kadın otobüsten adamla birlikte iner. Yolcular ise hala ona gülmeye devam eder. Bu sırada şoför gizlice büyük bir plan kurar. Otobüsü doğruca bir akaryakıt tankerine sürer. O anda otobüsten adamla birlikte inen kadın haberi görünce çok şaşırır. Adamın onu otobüsten indirdiği için büyük bir minnettarlık duyar. Bunun üzerine adama bir restoranda yemek ısmarlamak ister. Tam o sırada adamın eski sevgilisi de restorana gelir ve ona yeni tanıştığı zengin sevgilisini gösterir. Ama adam sevgiliye baktığında onun da bir katil olduğunu görür.